Şimdi Aziz Nesin'in Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz romanını anımsatacak bir haberimiz var sırada. Kayseri'de nüfus müdürlüğüne giden altmış üç yaşındaki Gülçin Kaya kayıtlarda yirmi sekiz yıl önce öldüğünü öğrendi. Vergi veren, oy kullanan Kaya ölü sayıldığı için sağlık hizmeti de alamıyor. İki yıldır süren mahkemeden de olumlu bir sonuç alamayan vatandaşımız yaşadığı bu çıkmazın doğal olarak sonlandırılmasını istiyor.
Adı Gülçin Kaya, altmış üç yaşında. O yaklaşık yirmi sekiz yıldır nüfus kayıtlarında ölü olarak görünüyor. Kayseri'de yaşayan Kaya ölü olduğunuysa tesadüfen öğrenmiş.
Nüfus dairesine gittim, bir işe başvurdum, işe girecektim. Sordum, Gülçin Kaya diye biri yok burada. Ben dedim nasıl yok dedim, yok dediler. Memurlar birbirlerine sordular.
Hikayesi filmleri andıran Kaya durumu yargıya taşımış ancak iki yıldır süren mahkemeden henüz olumlu bir sonuç çıkmış değil.
Biz muhtarı bulamıyoruz. Muhtar gelip ifadeyi verecek. Yan veya diyecek yanlış oldu. Yan veya diyecek ki karışmış. Diyecek ki yani bu memurların hatası mı, benim hatam mı? Onu diyecek, o iş düzelecek. Bunu da olmadığı için iki senedir ben mahkemeye gidip geliyorum.
Oy kullanabilen, S G K primlerini ödeyen Gülsüm Kaya, kayıtlarda ölü sayıldığı için sağlık hizmetlerinden yararlanamıyor.
Şekerim çok yüksek, tansiyonum yüksek. Ben hastaneye gidiyorum, hastane bakmıyor. Özele gidiyorum, özel bakmıyor. Sana merzel bile yok daha. Benim üç tane çocuk büyüttüm. Ben ana çalıştım, beş sene çalıştım, sigortam var. Sigortam da gitti. Onu da bir şey yapamıyorum.
Yaşadığını bir türlü ispat edemeyen Gülçin Kaya, yetkililerden bir an önce yardım bekliyor.
Yani ben yaşamamı istiyorum. Ben yaşıyorum zaten. Ben madem öyleyse ben şu güne kadar niye yaşamışım? Niye araştırmamışlar? Niye benim hakkımı bakmamışlar?
Yanlış hatırlamıyorsam Mehmet Keskinoğlu. Ben ondan seyretmiştim Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz'ı. Olağanüstü keyifli bir oyundur. Aziz Nesin'in e, önemli tiyatro eserlerinden biri. İddia ediyoruz.